Al oğlum. Selamun aleyküm. Hayırlı akşamlar. Mıncır yedin mi sen mamanı? Al oğlum. Öksüzlerim benim. Selamun aleyküm. Hayırlı akşamlar. Ne mutlu Türk'üm diyene. Öksüzlerim anneleri gittikten sonra kaldılar böyle. Oğlum. Patates cipsini çok seviyorlar. Hele benim elimden olursa yemeğe doyamıyorlar. Al oğlum al. Mazlum. Gazi mazlumum benim. Kivir kivir ne güzel yiyorsun öyle. Doydun mu? Hı? Doydun mu oğlum? Hadi. Geri kalanını da babaya götürelim. Garip mazlum babaya. Su mu, mama mı yiyorsun şimdi de? Ye bakalım. Ama şuraya su koymamız lazım. Suyu bitmiş. Bebeklerimin suyu bitmiş. Al biraz su iç. Rabbimin güzel varlıkları. Yedi kıvır kıvır, kivir kivir yedi patates cipsini değil mi mazlum oğlum? <coughs> Ama mıncırı aynı zamanda <coughs> mama da yiyor. Peri kızımın mamalığı boş kaldı. Haksızlık yok, adaletsizlik yok. Hiçbir zaman üç kedimin arasında bile adaletsizlik yapmadım, haksızlık yapmadım. Uyuyorlarsa haklarını ayırdım. Ödül mamaları verirken ne verirsem veririm. Gel oğlum. Gel, garip filozofum benim, gel. Benim garip filozofum, al oğlum mamayı. Bak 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 bak. Al lan. Şşş. Garip. Hayır. Mazlum saldırır oğlum bak şey. Mazlum diyorum. Mıncır saldırır sana. Gel sen şurada mamayı ye, gel bak. Bak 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 elimden ye gel. Al. Al lan.
Oğlum mıncır ortada mıncır bebeğim. Mıncır saldırır bak sana. Baba oğul birbirinize nasıl saldırıyorsunuz? Ya krallık mücadelesi yapacağız diye birbirinizi yer alıyorsunuz oğlum, olmaz. Gel sen şunu ye. Gel bak sana şey koyuyorum gel. Gel bak o yavrularını yedi, sıra sende. Al kendin yersen ye. Hayır çıkmak yok. Çıkmak yok. Çıkmak yok. Sen burada duracaksın.